Misgibiden çok lezzetli portakallı kereviz tarifi. Derince bir tencerenin içerisine zeytinyağımızı koyuyoruz. Ve zeytinyağı kızmadan önce hemen soğanları ilave edip sotelemeye başlıyoruz. Soğanlar renk değiştirdiğinde, hafif sotelendiğinde diğer malzemeleri ilave edebiliriz. Kerevizi güzelce soyduktan sonra ve havucu da güzelce soyduktan sonra iri iri dilimliyoruz. Eğer çok küçük dilimlerseniz kerevizler piştiği sırada dağılabilir. O yüzden hoş olmayabilir. Buna dikkat ederseniz güzel olur. Her iki sebze de çiğ yenebildiği için pişme süresi tamamen sizin zevkinize kalmış. Soğanların üzerine ilave ettiğiniz kereviz ve havuçları güzelce karıştırıp sadece portakal suyu ilave ederek pişireceğiz bunu. Ekstra su ilave etmiyoruz. Portakal suyunu ilave edin ama sakın hazır portakal suyu kullanmayın. Çünkü hazır portakal sularının içerisinde ekstra şeker olur ve lezzeti bozar. Evde sıktığınız portakal suyunu kullanın. İlave edin, üzerine tuzu ilave edin, karıştırın ve tencerenin kapağını kapatıp küçük ocağınızın kısık ateşinde yavaş yavaş pişirin. Havuçların diriliği sizi ne zaman mutlu ediyorsa veya pişmişliği, o zaman tencerenin altını kapatabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken bir diğer husus da zeytinyağınızı mutlaka bekletip servis yapmaktır. Bir gün beklediğinde en lezzetli haline kavuşacaktır ama en az 2-3 saat dinlenmeli. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.